Şimdi dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz çarpanlara ayırmaya çalışacağız. Şimdi 2x artı 5x nedir dediğimde bunu nasıl yapıyorduk? Ayten hatırlıyor musun?
5x artı 2x 7x oluyor.
Evet. X parantezinde değil mi? Aferin, bravo. O da 7x. 8x eksi 2x nedir Ayten?
6x oluyor hocam.
Güzel. 8 eksi 2, bu da 6x. Ayten 10x artı x nedir?
10x artı x 10x kare.
X parantezde 10 artı 1, o da 11x. Öyle değil mi?
Yanlış mı?
Olabilir, sıkıntı yok. Matematik hata yapa yapa öğrenilir. 2x artı x artı x nedir Ayten?
4x değil mi hocam?
Evet, x parantezinde o da 4x. Tamam. Mesela 7x eksi 2x nedir Ayten? Uzun uzun yaptırt bana.
X parantezinden x, 7 eksi 2 2.
Evet.
7'den 2 çıkıyor.
5x. Doğru mu?
5x, evet.
Güzel. Mesela x artı y artı 2x artı 5y dersem Ayten bunu nasıl yaparız?
2x'te x'i toplarım 3x artı 5'te de y'yi toplarım 6 y.
Güzel. 5x artı 2 artı x artı 8 nedir?
6x artı 10.
6x artı 10. Güzel. 2x artı y artı 10y nedir Ayten?
2x artı 11y.
Artı 11y. Aferin sana. Devam ediyoruz. Mesela 3x kare artı 2x kare nedir?
5x kare değil mi hocam?
Evet, aferin. 8x eksi 2x nedir?
6x.
Güzel. 2 kök 10 artı 3 kök 10 nedir Ayten?
İlk 6 kök 10 değil mi hocam? Yok, hayır. 5 kök 10.
Evet. 6 kök 2 eksi 3 kök 2 nedir?
3 kök 2.
Nedir biliyor musun?
3 kök 2 hocam.
Bu da 3 kök 2. Evet. Güzel. Mesela 10 kök 6 artı 2 kök 6 nedir?
12 kök 6 değil mi hocam?
Aferin. Güzel. Ayten tebrik ederim canım. Bu dersi kaçırma bak. Şimdi biraz sonra daha da zorlaştıracağım, tamam mı?
Tamam hocam.
6x artı 10x nedir? Uzun uzun yaptırabilir misin?
Uzun uzun.
X parantezinde değil mi? X'leri kapatıyorum.
Aynen hocam.
Hani bir şekilde şu x'i kapatıyorum. Şu x'i de kapatıyorum.
Hı hı.
Gördüklerimi söyle bana. Geriye ne kaldı? 6 ve 10 kaldı. Öyle değil mi? O da 16x bak. İyi düşün. Mesela 7x artı x diyelim. Şimdi burada ben x'leri kapatıyorum. Gördüklerini söyle şimdi Alihan. X parantezinde 7 var. Bir de burada gizlice 1 var. O 1'i de yazıyorum. O zaman 8x oluyor. Bu kadar. Düşün. Sesim geliyor mu Alihan? Şimdi 2x artı x deyince ne yapıyorduk Elif'ciğim?
X parantezinde 2 artı 1'den 3x.
Aferin sana. O da 3x. Tamam. Şimdi şuradan bir dakika. Şimdi 3xy artı x x diyelim. Bunu nasıl yaparız hanımefendi?
X parantezinde 3
Y artı 1.
3y artı 1.
Çok güzel. Aferin. Bravo. Şimdi devam edelim. Mesela 2x y artı 10x dersem bunu nasıl yaparız hanımefendi? İpucu verebilirim. X parantezini alacağım burada. Bir şey yapmayacağım. Murat Dursun, sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Olabilir. Elif'ciğim bu soruyu yaptırabilir misin?
Yaptırayım hocam. X parantezinde 2y artı 5. Yok 10 pardon.
Doğru. 10.
5 dedim. 10 aynı.
Tamam. 2x artı 2a dersem bunu çarpanlarına ayır.
2 parantezinde x artı a.
Evet. X artı a. Güzel. Peki x kare eksi 1 artı x eksi 1 dersem
X eksi 1 çarpı x artı 1 artı x eksi 1.
x eksi 1'ler ortak, öyle değil mi?
Aynen evet. X eksi 1 parantezinde x artı 1 artı 1.
Artı 1. O zaman x eksi 1 parantezinde
X artı 1 yok x artı 2.
şu kare x artı 2 değil mi?
X artı 2. Aynen.
Evet, tebrik ederim canım. Mesela şu 2x artı 3y artı x artı 4y desem. Hadi bunu yaptır bana.
2x artı 6y artı x artı 4y.
Sonra
3x artı 10y.
çok güzel. Şu 2x ile x'in toplamı 3x, şu x'in toplamı da 10y.
Evet. 6y artı 4y.
Aferin, çok güzel. Mesela şöyle bir şey yapalım. X kare eksi x eksi 2 üçlü ifadesini çarpanlarına ayırabilir misin hanımefendi?
X çarpı x eksi x eksi 2.
Evet. Ters pencere yapıyoruz değil mi?
Ha, aynen.
Bura x kare, bura eksi 2, x çarpı x,
X kare eksi 2 x çarpı x ile x kare olur. Eksi 2 artı 1 x eksi 2 eksi 2x.
x eksi 2x.
Aynen.
Doğru gidiyor. O zaman demek ki
X kare buradan x artı 1 çarpı x eksi 2.
evet, şura x artı 1, şurada x eksi 2 değil mi?
Evet.
Dir. Bu kadar. Bir tane daha soralım sana. 2x kare artı x artı 3. Bu da 7. Bunu da çarpanlara ayıralım.
Ters pencere yaparız.
Evet. Alt ters pencere yaparız. Doğru.
2x kare
3. 2x çarpı x
1 ile 3. 2x çarpı x. 1 ile 3.
1 ile 3 mü? Ha. Olmuyor. Buraya 3, buraya 1 oluyor.
Aynen.
Tamam mı?
Aynen. Hı hı.
X burada 6x.
6x.
6x ile x'in toplamı 7x'i veriyor.
2x artı 1.
Bu durumda bir dakika.
2x artı
Anladım, bir dakika. Hazır olsun. Şimdi devam edelim.
önemli değil hocam.
Şimdi evet.
2x artı 1 çarpı x artı 3.
2x artı 1 çarpı x artı 3.
X artı 3.
Güzel. Tamam. Bu üçlülerden hatırlayalım. X kare eksi 4x artı 4. Bunu nasıl çarpanlarına ayırırız?
Burada da ters pencere yapacağız.
Evet.
X kare ve 4'ü yazacağız.
Evet.
X ile x 4. Eksi 2 ve eksi 2.
Aferin sana. Eksi 2x eksi 2x
Eksi 2x eksi 2 x eksi 2 2'nin karesi.
x eksi 2 çarpı x eksi 2, o da x eksi 2'nin karesi. Aferin Elif'ciğim. Tebrik ederim. Sana bir de diğer bir soru tipi vardı. Onu sormak istiyorum şimdi de.
Tamam.
Mesela x artı y 10, x çarpı y de 6 diyelim. X kare artı y kare nedir?
X artı y'yi x artı y'nin karesini alırız. X kare artı y kare.
Evet, çok güzel. Dur. Şurada her iki tarafın karesini alacağız. X kare artı y kare artı 2xy eşittir 100 değil mi?
Evet.
Sonra hanımefendi
Buradan x artı y, x kare artı y kare artı x, x çarpı y 6'ymış. 12 diye gider karşı tarafa eksi 12 diye.
çok güzel. X kare artı y kare 88.
8. Aynen.
Bu durumda değil mi? Aferin sana.
Hı hı.
Şimdi yan tarafa geçeceğim. Rengi değiştirelim. 2x artı y 1 ise x çarpı y de 3 ise bunu 4 verelim. O zaman 4x kare artı y kare nedir hanımefendi? Evet, bunu da sen söyle.
Hocam x y'yi eksi 2 ile
Evet, burada her iki tarafın karesini alıyorum. Öyle değil mi? O zaman 4x kare artı y kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 16. 4x kare artı y kare artı 12 eşittir 16. Buradan
12 karşı tarafa gider. 4 artı.
4x kare artı y kare ne cevap? 4. Aferin Elifciğim.
Hocam ben durmadan yayından çıkıyorum.
Öyle mi oluyor? Bu şeyden kaynaklanabilir hanımefendi.
Aynen.
Sizin bilgisayarınızdan kaynaklanabilir, internetinizden kaynaklanabilir. Mesela internet T öbür odadadır mesela. Sen buradan bağlanıyorsundur. Ondan kaynaklanabilir. Bu durumu benden kaynaklandığını sanmıyorum. Ama tabii ki bu tarz problemleri tam bilmeme imkan yok. Ben bu konuda çok tecrübeli değilim. Sen telefondan mı girdin, bilgisayardan mı?